Geçen sene çalıştım. Hayat şartları beni genelde İstanbul'da gittim geldim, fırın işçiliği yaptım. Daha sonra babamların ve annemin yaşlanması nedeniyle köye geldim. bin dokuz yüz seksen ikiden sonra zaten bir daha İstanbul'a gitmedim ve resime başladım. Hiçbir şey bilmeden yani. Ne tuval yapmasını biliyordum, ne de boya tekniğini. Kendi kendimi eğiterek e, resimde aşamaları kendim kendime e, şey ettim. Şimdi yağlı boya ve akrilik boyalar var bu çalışmaların içinde. Yani bu teknikleri de kendim öğrendim. Kolay iş değil. Sonra bütün figürler hayali burada. Hayali ve dünyada olup bitenleri resmediyorum ben. Yani dünyaya bakış açısı oluyor sanatçının genelde. Yani bu Pablo Picasso'da da görülmüştür, diğer ressamlarda da. Dünyaya bakış açısı ve dünyanın e, hızla yok olduğu e, ve biz insanlar bunu fark, et, fark ettiğimiz halde önlem alınmadığı kanısındayım. Resimlerimde genelde yani bir yok oluşu resmediyorum. Şu çalışmalarım geçen yıl çalıştım. Sanki bu koronavirüsü ta, tahmin etmiş gibi bir his vardı içimde ve yanılmamışım yani. Aynısını mesela Çığlık adlı Edvard Munch'tan gönderme yaptım. Edvard Munch bin sekiz yüz doksan beş yılında yani Birinci Dünya Savaşı'nı hissederek yapmış Çığlığı. Daha sonra savaşlar peş peşe İkinci Dünya Savaşı gelmiş. Yani milyonlarca insan ölmüş, hastalıklar baş göstermiş. Yani şu anda yani bir sanatçı olarak gelecekten kaygı duyuyorum. Ee, kanayan bir dünya. Ondan sonra çığlık atan insanlar, yani çığlık yani bir e, iki, iki bin yılından sonra dünyada seksen milyon insan yerlerinden yurtlarından olmuş. Yani bu acı bir tablo. Picasso'nun bir sözü vardır, boş tuval daha güzeldir diyor. O tuvale öyle bir şey koyacaksın ki o boş tuvalda bir anlam çıkacak sonuçta. Ben de yani tuvali sehpaya koyduğum zaman e, Uzun süre düşünürüm. Günlerce bakarım ve konuyu yakaladıktan sonra çalışmalarıma başlarım. E, konu insan zaten. İnsan o, insan yani sonu insanlık. Ya bir yıl önce ben böyle sanki bir şey olacağını hissettim yani. Hislerimde vardı yani. Öyle kendimde de zaten e, öyle bir karamsarlığa girdim ki rahatsızlandım. Kışın benim e, e, doktora falan gittim yani.